Bu videoda E V üçün öne çıkan üç özelliğini, beğenmediğim üç özelliğini ve en önemlisi kullanıcı deneyimini bulabileceksiniz. Dikkatinizi çeken G T Line donanımında gelen bu gerçekten yüksek kaliteli, havalandırmalı, ısıtmalı, soğutmalı koltuklar. Sürüş modları direksiyonun üzerinden ayarlıyorsunuz. Buraya çok şık bir tuş koymuşlar.
Sadece beş saniyede arabanın içini yirmi yedi yirmi sekiz derece getirebiliyor.
Yani
Yani inanılmaz bir şey. Otomobilin avantajı evinde ya da iş yerinde bir şarj imkanın varsa ortaya çıkıyor. altı bin lirada yakıt masrafın olsa evden şarjla.
Aylık mı diyorsun ona?
E, hayır, yıllık.
Ha, yıllık işte, bak ne kadar avantajlı.
Yıllık.
Şu sıralar bir elektrikli otomobil bakıyorsanız muhtemelen birçok modeli elediniz ve elinizde birkaç tane elektrikli model kaldı ve eminim o modellerden bir tanesi de Kia E V üç oldu. Peki Kia E V üçü bu kadar başarılı kılan şey ne? Ben Taylan Özgürdil, siz de AutoBox kanalındasınız ve bu videoda E V üçün öne çıkan üç özelliğini, beğenmediğim üç özelliğini ve en önemlisi kullanıcı deneyimini bulabileceksiniz. Bir kere bana göre bu otomobilin en öne çıkan özelliği B segmentindeki bir S U V'a, yani küçük bir şehirli otomobile sahip olunan bütün teknolojilerin konsantre bir şekilde konulması. Büyük bir pil paketi, son teknoloji e-pedal, içeride geniş ferah yaşam alanları ve birçok yüksek donanım özelliği, yüksek teknoloji özelliği. Bununla beraber gerçekten de otomobilin her alanının çok iyi bir şekilde kullanılması. E V üçü ben özetleyecek olsam kısaca böyle özetlerim. Tabii şimdi gelelim ülkemize, Türkiye şartlarına dönelim. Muhtemelen Türkiye'de bir E V üç satın alacaksanız Elegance, yani giriş seviye uzun menzil bakıyorsunuz. Long range yani. Veya ben size bu videoda şöyle bir şey de önerebilirim. iki buçuk milyon T L'ye, yani şu an yanımda duran G T Line uzun menzilli versiyonla aslında şu an Türkiye'de satın alabilecek birçok S U V'de olmayan teknolojik özellik ve büyük bir pil de var. Bu açıdan da aslında G T Line uzun menzili değerlendirebiliriz. Ben zaten videonun devam eden kısmında size Elegance uzun menzille G T Line arasındaki farkları anlatacağım. Birçok donanım farkı var tabii ki. Çünkü orada Ö T V matrahından dolayı Kia'nın bunu belirli bir seviyede tutması gerekiyor. Şu an bir milyon sekiz yüz elli bin T L ben size bu videoyu çekerken, yani Mayıs ayında Elegance uzun menzilli versiyonun fiyatı, G T Line versiyonun fiyatı da iki buçuk milyon T L. Gerçekten arada vergi dilimi değiştiği için ciddi bir fark var. Ama dediğim gibi bir detay var. Şu an iki buçuk milyon T L'lere gerçekten hani çok yüksek teknolojilere, özelliklere sahip olmayan S U V'ler alabilirken bir de böyle yüksek teknoloji bir otomobil alabiliyorsunuz. Tabii burada elektrikli alır mıyım? Onun tercihini yapmak önemli. Şimdi sizi fazla yormadan Kia E V üç G T Line uzun menzilde ne gibi özellikler var kısaca hatırlatacağım. Bir kere şuradaki kübik led farlar G T Line donanım seviyesiyle gelen özelliklerden bir tanesi. Siz eğer Elegance donanımlı uzun menzilli E V üç alacaksınız, bunun yerine standart led farlar geliyor. Yani böyle kübik tasarımlı led farlar gelmiyor. Demiştim ya, otomobilin tüm alanları gerçekten oldukça verimli kullanılmış. Ön tarafta da mesela bir tane bagaj alanınız, yani frankınız bulunuyor. Bu frank alışılmış olduğunuzdan birazcık küçük, yirmi beş litre kadar, böyle neredeyse bir ayakkabı kutusundan biraz daha büyük bir şekilde. Buraya işte ufak tefek eşyalarınızı, çantalarınızı, belki şarj kablolarınızı sıkıştırabilirsiniz ama yine de burada böyle bir şey yapılması bence güzel. Tabii ki amortisörlü olarak açılıyor kaput ve burada sadece aracın cam suyu sıvılarını koyabileceğiniz bir kapak var. Onun dışında tamamen kapalı olarak geliyor. Yine G T Line'la gelen özelliklerden bir tanesi de buradaki on dokuz inçlik jant lastik kombinasyonu. Siz eğer Elegance donanıma sahip bir uzun menzilli E V üç alırsanız on yedi inçlik jantlarla geliyor ama G T Line'da on dokuz inçlik bu büyük jantları alabiliyorsunuz. Ama bu jantların ufak bir dezavantajı var. İçerideki titreşimi, yani gürültüyü ve konforu birazcık azaltıyor. Çünkü burada daha büyük jant ve lastikler bulunuyor. Hemen sağ tarafta çamurluğun üzerinde bir şarj çıkış alanı bulunuyor. Burada normal akımda on bir kilovata kadar, hızlı akımda da yaklaşık yüz yirmi sekiz kilovata kadar şarjı destekliyor. Bu da ne oluyor? Yaklaşık beş buçuk saatte normal akımda şarj edebildiğiniz anlamına geliyor. Hızlı akımda da yaklaşık yarım saatte yüzde ondan yüzde seksene otomobiliniz şarj oluyor. Bu arada iki farklı pil seçeneği var demiştim ya. Eğer ki standart menzilli bir E V üç alırsanız net elli beş kilowatt saatlik bir pil paketiniz oluyor. Eğer ki uzun menzilli, yani G T Line'da veya Elegance uzun menzilde olduğu gibi uzun menzilli bir E V üç alırsanız yetmiş yedi kilowatt saatlik bir net pil kapasitesi oluyor. Tabii ki brüt kapasiteler daha yüksek ama ben size burada net kapasiteleri özellikle söylemek istedim. Hızlıca boyutları da bir hatırlayalım. dört nokta üç metrenin biraz üzerinde dört bin üç yüz on milimetrelik bir genişlik var. Bu normal E V üçten, yani Elegance uzun menzilli E V üçten yaklaşık on santim daha uzun olduğu anlamına geliyor. Onun sebebi de öndeki ve arkadaki tampon eklentileri. Bununla beraber aks mesafesi gördüğünüz gibi iki tekerde en uç taraflarda ve iki bin altı yüz seksen milimetrelik, yani iki nokta yedi metreye yakın bir aks mesafesi E V üçte bizi karşılıyor. Bu aks mesafesi birazdan göreceğiniz gibi iç mekanda ve bagajda gayet iyi bir alan anlamına geliyor. Bu arada mutlaka eklemem gereken bir şey var. Bu araba köşeli bir araba, yani yüksek kutu gibi bir araba. O yüzden pek aerodinamik değil aslında. Muhtemelen şu tavan çizgisi, arkaya doğru gelen çizgi aşağıya doğru gelseydi otomobilin bitişinde daha yüksek menzillere kavuşacaktı. Ama böyle bir tasarım tercih edilmiş. Bunun sebebi de ne oluyor? B S U V otomobilde içeride neredeyse C S U V konforu ve ferahlığı almanız. Gerçekten hem bagaj alanında hem de içerideki alanda bu tasarım sayesinde çok konforlu alanlar bizleri karşılıyor. E V üçün arka tasarımı da bence gerçekten hoş duruyor. Gayet iyi düşünülmüş detaylar var burada da. Mesela şuraya gizlenmiş bir silecek, artık Kia otomobillerinden biliyorsunuz. Üçüncü fren lambası. Buradaki şık duran, gayet güzel duran stop aydınlatmaları. Siyah parlak gördüğünüz gibi tampon eklentileri. Şurada G T Line yazısı, otomobilin donanım paketiyle ilgili bilgi veren ve tam şurada bir kameramız var. Buradaki camlar tabii ki rezistanslı ve gayet hoş duruyor. Peki bagaj. Bu otomobilin alameti farikalarından bir tanesi de bagaj hacmi. B S U V segmentinde olduğunu hep hatırlatıyorum ama burada gerçekten dört yüz altmış litreyle gayet iyi bir bagaj alanınız bulunuyor. Burada koltukları yatırdığınızda ise bin iki yüz elli litrelere kadar bagaj alanınız çıkıyor. Buradaki bagaj iki kademeli, yani şunu tek elle şöyle yaptığınız zaman düz bir zemin elde ediyorsunuz. Yine tek elle bunu böyle indirdiğiniz zaman Şöyle bir zemin elde ediyorsunuz. Şuraya da şarj kablolarınızı, işte tamir kitinizi ve bu otomobil V iki L özellikli, yani otomobilinizi bir güç kaynağı olarak kullanıp çadırınızı, işte bilgisayarınızı vesaire veya Allah korusun deprem oldu dışarıda kaldınız. Hani elektrik nasıl kullanacaksınız? Bu otomobili mesela priz haline çevirerek, yani bir güç kaynağı haline çevirerek bütün elektrik ihtiyaçlarınızı buradan kullanabiliyorsunuz. Bu V iki L özelliği de yine G T Line'la geliyor. Elegance'la gelmiyor. Yine bu elektrikli açılan bagaj kapağı da G T Line'la geliyor, Elegance'la gelmiyor. Biliyorum çok fazla fark var ama bu otomobili yüzde onda tutmak için birçok şey yapılıyor. Aslında ben sürecinde biraz hakimim. Gerçekten Kia Türkiye yetkilileri Güney Korelilerle konuşup hani otomobilin fiyatında biraz daha indirim, biraz daha avantaj sağlamak için elinden geleni yaptı. Ben zaten otomobili ilk Güney Kore'de kullandım ve gerçekten elinden geleni yaptığını gördüm ama orada da işte maliyetler var, işte her şey var arkadaşlar. Yani Kia Türkiye elinden geleni yapıyor ama Güney Korelilerin izin verdiği kadar fiyat avantajı sağlıyor. Sağlayamayınca da Elegance donanım dediğimiz hani birçok G T Line'da olup onda olmayan özelliğin yine de sunulup Kia E V üçün yüzde onda tutulmasına uğraşılıyor arkadaşlar. Arka alanda bu şekilde gerçekten iyi, derli toplu bir alanımız var. Dediğim gibi buradaki elektrikli bagaj kapağı G T Line'la geliyor. Zaten G T Line ile Elegance arasındaki farkları da linkle aşağıya bırakacağım. Oradan otomobillerin, yani iki üç otomobilin arasındaki bütün donanım farklarını çok net bir şekilde görebileceksiniz. İşte Kia E V üçü hala Tesla, Togg, işte aklınıza gelecek diğer markalarla rekabet ettiren taraflardan bir tanesi arkadaki yaşam alanı. Dediğim gibi buradaki yaşam alanı, benim boyum bir altmış sekiz, Fahir Talip'ten on santim kısayım. <laughs> Buradan da kendisine selam olsun. Gerçekten çok iyi. Zaten bir eşiğiniz yok. Baş mesafen gayet iyi. Diz mesafen çok iyi. Koltuklar G T Line'da geliyor ve çok rahatlar. Bu deri havalandırmalı, yani delikli koltuklar çok rahatlar. Ortada iki tane bardaklığınız var ve burada hani böyle üç kişi rahat şehir içinde seyahat edilebilir gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden de zaten bu otomobil benim en azından seçeneklerim arasında ilk beş içinde, ilk üç içerisinde yer alan otomobillerden bir tanesi. Arka tarafta başka ne var derseniz iki tane özellikten de daha bahsedeyim. Hemen koltuk yanlarında Type-C çıkışları var. Bir de hemen şu üçüncü koltuk sırasının altında, yani ortadaki koltuk sırasının altında şöyle bir priziniz var. Buradan da elektrikle işte telefonunuzu, bilgisayarınızı çok rahat şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çok kısa ön tarafı da hatırlatalım isterseniz arkadaşlar. Geldiğimizde burada otomobile girişiniz gayet iyi. Eşiğiniz gayet güzel. Şöyle kapattığımızda ilk dikkatimizi çeken G T Line donanımında gelen bu gerçekten yüksek kaliteli, havalandırmalı, ısıtmalı, soğutmalı koltuklar. Başlıkları da çok güzel, bir ofis sandalyesi gibi ve gayet konforlu hissettiriyor. Yine bu otomobilin özelliklerden bir tanesi ki ben bunu kullandıkça gerçekten çok alıştım. Bu ortadaki alan tepsi arkadaşlar, ileri geri gördüğünüz gibi hareket edebiliyor. Ve buraya işte durduğunuzda bilgisayarınızı veya şarj olurken araç mesela atıyorum, hani burada yemek yiyeceğiniz bir tepsi olarak kullanabiliyorsunuz. Ben bazen böyle telefonumu veya eşyalarımı koyabiliyorum çok yüksek hızlarda gitmiyorsam.
Gayet güzel kullanışlı bir alan. Bu alan üzerinde auto hold tuşu, işte park uyarı tuşu, iniş destek sistemi, kameralar gibi birçok özellik yer alıyor. Tek tuşla buraları açıp kapatabiliyorsunuz. Ee, bununla beraber aşağı taraf, ya bu alanda bir şey yok arkadaşlar. Burada bir tepsi olduğu için tüm alan aşağıya konumlandırılmış ve gerçekten geniş büyük bir alan burada bizleri karşılıyor. İki tane bardaklığımız burada, kablosuz şarj alanlarımız, işte Type-C çıkışlarımız, on iki voltluk çıkışlarımız. Yine burada neredeyse küçük bir sırt çantasının sığabileceği kadar boşluğumuz gerçekten iyi gözüküyor. Torpidoyu da bir göstereyim size. Şöyle küçük bir torpidomuz var. Burada kumaş, e, döşemeler, burada sert plastikler ama oturup kolunuzu koyduğunuz her yerde de yumuşak plastikler ve deri malzemeler bizleri karşılıyor arkadaşlar. Şu üstler dahil. Şimdi buradaki direksiyon da yine G T Line'da gelen direksiyonlardan. Hem kavraması iyi hem de gerçekten tuttuğun zaman kaliteli hissettiriyor. Deri bir direksiyon var. Gördüğünüz gibi çift renkli olarak burada konumlandırmış. Tıpkı koltuklar gibi. Koltuklarda da aşağıda koyu, yukarıda beyaz var. Direksiyonda da aşağıda koyu, yukarıda beyaz renkler var. Gerçekten premium hissettiriyor. Tam önümde beni takip eden, yani gözlerimi takip eden yolda mı değil mi bir sensör var. Vites seçicimiz şu şekilde ki ben Kia Hyundai grubundaki bu vites seçicilerini çok seviyorum. Start stop tuşu hemen bu vites seçicinin üzerinde E V yazısıyla bizleri karşılıyor. Otomobile hayat verelim. Önümde birleşik gibi duran ama aslında ayrı olan dijital gösterge ve multimedya ekranı var. Tam ortada klima kontrollerini yapabileceğim bir ekran var. Bu ekran, yani ortadaki alanın karakterleri biraz Çin işi gibi duruyor ama gayet iyi. Zaten fiziksel tuşlarınız var. Aşağı tarafta klima ile ilgili ayarlarınızı fiziksel tuşlarla yapabiliyorsunuz. Tam yukarıda bir tane yarım açılır sunroofumuz bulunuyor. Bu sunroof yine G T Line donanım seviyesinde otomatik olarak açılıp kapanırken Elegance donanım seviyesinde ya olmuyor ya da elle açılıp kapanıyor diye hatırlıyorum. Ama ona birazdan zaten bakarız. Direksiyon ısıtma, koltuk ısıtma, koltuk soğutma, aklınıza gelebilecek bütün özellikler yine buradaki alanda burada bizleri karşılıyor. Yani dolu dolu gayet yüksek teknoloji bir otomobil olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi yavaş yavaş sürüşe geçelim ve ardından da sürpriz bir konuğumuz var. Onun yanına gidelim isterseniz. E V üç Türkiye'ye tek motor seçeneği, önden çekişli ve iki farklı pil paketiyle geliyor. Tek motor seçeneğin değerleri şöyle: yüz elli kilowatt yani iki yüz dört P S güç ve iki yüz seksen üç Newton metre maksimum tork sağlıyor arkadaşlar Kia E V üç sizlere. Böylece sıfır yüz hızlanması yedi nokta yedi saniye ile yedi nokta dokuz saniye arasında değişiyor. G T Line'larda yanlış hatırlamıyorsam yedi nokta dokuz saniye, diğer versiyonlarda ise yedi nokta yedi saniye. Otomobilin ağırlığından da bahsedeyim. bir nokta sekiz ile bir nokta dokuz ton arasında değişiyor. Boş ağırlığı yine sizin tercih edeceğiniz donanım seçeneğine göre. Mesela G T Line'larda bu bir nokta dokuz ton civarı arkadaşlar ağırlık olarak.
E, iki farklı pil paketi demiştim. Standart donanımda yaklaşık elli sekiz ama elli beş kilowatt saatlik net bir pil paketi olduğunu söyleyebilirim. Uzun menzilli versiyonda ise yetmiş yedi kilowatt saatlik net bir pil paketi var. Bu pil paketiyle bizlere beş yüz seksen dört kilometrelik bir menzil veriyor E V üç arkadaşlar. Teknik değerler böyleydi. Peki otomobil bizlere neler hissettiriyor? Kısaca bunlardan da bahsedeyim. Bir kere G T Line'da gelen bu koltuklar ve bu direksiyon aşırı konforlu hissettiriyor. Otomobilin zaten kullanımı kolay ve keyifli bir otomobil ama bu iki özellikle beraber, yani buradaki koltuklarla ve deri direksiyonla beraber konfor seviyesi bir hayli artıyor. Konforu burada tek düşüren on dokuz inçlik jantlar birazcık daha diğer versiyonlara göre içerideki sertliği arttırıyor diyebilirim arkadaşlar. Tümseklerden geçerken özellikle uzunlarda değil ama kısa tümseklerde daha çok hissedebiliyorsunuz on dokuz inçlik jantların farkını. Bununla beraber otomobilde birkaç güzel teknoloji var. Bunlardan birisi gelişmiş bir e-pedal sistemi. Şöyle rejeneratif frenlemeyi ayarlamak için bu e-pedal sistemini şurada seviye bir, yani level bir, level iki, level üç olarak ayarlayabiliyorsunuz manuel olarak, yani sizin tercihinizle. Veyahut biraz basılı tutuyorum buna. Şurada e-pedal yazısı geliyor. Level iki, level üç. Burada daha profesyonel bir ayarı kendi yapıyor arkadaşlar e-pedalda. Bir de şöyle level üçte şehir içinde kullanıyorsunuz. Durkaklarda otomobili tamamen durdurabiliyor. Level ikiyi birazcık daha tempolu sürüşlerde kullanabiliyorsunuz. Biraz daha hafif rejeneratif frenleme yapıyor. Level birli ise uzun yollarda, böyle benim şu an kullandığım gibi seksenli doksanla gittiğim yollarda kullanabiliyorsunuz. Bu da yine tek pedalla kullanıma izin veriyor ve gerçekten otomobili biraz daha az yavaşlatarak uzun yolda otomobilin verimliliğini yine uzun yolda da olsa koruyor. Veyahut bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsunuz. Yine bu arkadaki pedala basılı tutuyorsunuz ve otomatiğe alıyorsunuz. Otomatiğe aldığınız zaman da buna otomobilin kendisi karar veriyor arkadaşlar, hızınıza vesaireye göre. Otomobilin adaptif cruise kontrolleri hemen sol taraftan ve çok kolay ayarlanabiliyor ve sürüş stilinize uyarlanmış bir şekilde ayarlanıyor arkadaşlar. Akıllı bir özelliğe sahip. Buradan hızınızı seçiyorsunuz. Hemen şuradan tek tuşla direksiyon ve gördüğünüz gibi artık devrede böyle rahat seviye iki otonomu kullanabiliyorsunuz. Diğer bir özelliği, gözlerinizi takip eden bir sistem var. Bunu yani yoldan gözünüzü ayırdığınızda, size bakıyorum şu an. Şu ses sizi uyarıyor, yola bak diyor arkadaşlar. Otomobilde ayrıca işte kör nokta uyarı sistemi, çarpışma frenleyici önleyici sistem gibi gibi bir sürü güvenlik donanımı G T Line'da artık standart olarak geliyor ve gerçekten buradaki sürüş zevkini ve teknolojisini bir hayli artıran özellikler arasında yer alıyor. Sürüş modları direksiyon üzerinden ayarlıyorsunuz. Buraya çok şık bir tuş koymuşlar. Burada beş farklı sürüş modu var. Kar, Eco, normal, spor ve My Drive olmak üzere sürüş modlarınızı ayarlayabiliyorsunuz ve bu şekilde otomobilinizin karakterini değiştirebiliyorsunuz. Sürüş modlarındaki geçişler de gerçekten belirgin oluyor. Gelelim tüketime. Şimdi ben bu otomobille dört yüz dokuz kilometre yol yapmışım. Gerçekten ciddi bir mesafe kat etmişim ve on altı nokta altı kilowatt saat tüketmişim yüz kilometrede. Peki bu ne anlama geliyor? Yani bu otomobilin pili tam dolu olsaydı arkadaşlar yaklaşık olarak dört yüz yetmiş dört yüz seksen kilometre ben gidebilecekmişim. Bu da gerçekten menzilinin aslında gayet iyi olduğunu, yani gayet yaklaşık değerlerde olduğunu bizlere gösteriyor otomobilin. Tabii ben bunun hangi yollarda, hangi koşullarda yaptım? Mayıs'ın ilk haftasında kullandım. Yani havalar çok kötü değildi, fena değildi, güzel havalar vardı ve T E M otoyolu, havalimanına giden yol ve şehir içi karışık kullandım. Bu karışık kullanımda bana on altı nokta altı kilowatt saatlik gayet iyi bir değer verdi. Bence gayet iyi, başarılı bir değer. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Otomobilde yine son teknoloji ısı termal yönetim sistemi ve son teknoloji ısı pompası bulunuyor. Isı pompası tüm donanımlarda standart olarak geliyor. Şimdi lafı fazla uzatmadan konuğumuzun yanına gidiyoruz. Kendisi çok sevdiğim değerli bir arkadaşım ve eminim sizler de tanıyorsunuz. Kardeşim.
Yani böyle son dakika aradı. Arabanın hali leş gibi. Getirdi bizi buraya. Asla kıramayacağım için.
Bak ben pırıl pırıl arabayla geldim. Kardeşim Aslan Batur'la beraberiz. Bir E V üç videosu çekiyorsak ve bir kullanıcı deneyimi alacaksak onu da Aslan Batur'dan alacağız.
Her zaman. Her zaman.
Kendisi uzun süredir bir E V üç kullanıcısı. Ne kadar oldu?
sekiz bin beş yüz kilometre oldu. Ay olarak da beş ay oldu işte tam.
Güzel. beş ay oldu. sekiz bin beş yüz güzel kilometre yapmışsın.
beş ayda sekiz yüz. Canını aldık. <laughs> Gerçekten kullanıyoruz yani.
Vay. <laughs> Yani.
Yatırmıyoruz çocuğu.
Elegance uzun menzilli.
Evet. Boş paket, uzun menzil.
Al, aldığında ne kadardı?
Ben bir altı yüz elliye aldım.
iki yüz bin lira zam geldi arkadaşlar.
iki yüz bin, hayırlı olsun. E güzel.
Hayırlısı olsun. Yani kurları tutamıyoruz bu ara.
E güzel. Ben oku, oku, okutsam mı acaba onu hemen?
<laughs> Aynen güzel.
<laughs> Yok be abi.
<laughs> Hızlıca sorulara giriyorum.
Hemen.
Hemen. Şimdi ilk soru tüketim değerleri. Yani şu an beş yüz seksen dört kağıt üzerinde bir menzili var.
Ha. Çok güzel. Evet.
W L T P. Senin ortalama tüketim yüz kilometrede ne kadar? Bir pille aşağı yukarı ne kadar yapıyorsun?
Hı hı. Çok dikkat ederek kullanmadığımı söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü gayet verimli. Rekorum dokuz nokta iki kilowatt saat yüz kilometrede videosu var, atarım, koyarsın olmadı onu.
<laughs> dokuz nokta iki.
Evet, buradan Yeşilköy'e elli yedi kilometre dokuz nokta iki kilowatt saatle gittim.
dokuz nokta iki. Ne yaptın abi? Neden öyle bir şey?
Sahil, ay ne bileyim, böyle canım istedi.
<laughs>
<laughs> Kış, kış lastiğiyle yapılmış değerdir, onu da söyleyeyim. Aynen. Havada böyle yirmi dereceler falan civarındaydı. İşte bugünden biraz daha serindi.
Hı.
Ama ortalamam hani on üç, on dört, on beş, on altılarda geziyorum.
Çok iyi. on altı nokta sekizdi benim.
Gayet iyi değer. Bence yüksek olmasının sebebi şu, bizim buralar biraz biliyorsun işte gördüğün yokuş iniş çıkış çok fazla olduğu için yokuş çıkışlarda malum yükseliyor tüketim.
Hı hı. Evet evet.
Ortalamam bu seviyede. Dolayısıyla dediğim gibi yani çok Dikkat ederek kullanmıyorum çünkü hani ayda iki kere falan şarj ediyorum ve bana gerçekten yetiyor. Bata- ve yüzde yüze kadar doldurmuyorum, yüzde seksene kadar dolduruyorum bataryayı. Yani on beş desek altmış kilowatt saat olduğunu farz etsek ki seksen bir normalde. Hani ben yüzde seksene kadar şarj ettiğimi düşünerek söylüyorum.
Hı hı.
Yani dört yüz dört yüz elli kilometre falan gidiyorum. Evet, dört yüz elli, aynen beş yüzü bile görebiliyorum tamamen doldurmamama rağmen.
dört yüz dört yüz elli. Güzel. Peki uzun yolda nasıl performansı?
Hah, çok güzel soru. Ben aracı Mersin'den aldım. Öz topraklardan.
Hı hı.
Oradan buraya gelene kadar da hava dört derece ile eksi dereceler arasında. Yani bayağı soğukta kullandım.
Bayağı soğuk. Hiç sevmez.
üç kişiydik arabada, valizler vardı bagajda. Ve yüz otuz, yüz kırk, yüz ellilik tempo ile geldim. Yani elektrikli araçların sevmediği tempo.
Hiç sevmediği koşullar.
Ona rağmen üç yüz kilometre falan gittim.
üç yüz kilometre.
üç yüz, üç yüz elli, yani bu söylediğim gerçekten zor değerler.
Zor değerler. Ben E Q S ile üç yüzü zor yaptım. üç yüz üç yüz on yani E Q S'le.
İşte ha, ya üç yüz elli gittim. Hani yine böyle bir kırk elli kilometrelik de şey vardı.
Hı hı.
Range vardı. Yani aslında dört yüz, onu da eklersek dört yüz diyebiliriz yani.
Tamam. Diğer bir soru. Zaten bu otomobili alacaklar şu an en çok bu donanım paketine odaklanıyorlar fiyatı nedeniyle.
Evet, fiyattan dolayı. Doğru.
Tamam. Bu da güzel bir paket ama biraz iki buçuk milyon T L yani yüzde kırk Ö T V ile.
Yükseldi ma- maalesef.
Ama hala iki buçuk milyona göre sunduğu şeyler bence gayet iyi. Bu donanım paketi yeterli oluyor mu? En çok aradığın eksiklikler ne?
Çok güzel. Bence yeterli oluyor çünkü ben açıkçası uzun süre arabasız kalmış biri olduğum için hani araba sahibi olmak yeniden benim için daha öncelikliydi.
<laughs>
O yüzden koltuk ısıtmasının olmaması, üç yüz altmış derece kamerasının olmaması, sunroof'un olmaması benim için çok önemli değildi açıkçası.
Koltuk ısıtmanın o... <laughs>
Bence eksik olarak ne olabilir? Şu kapı kollarının açılmaması bak.
Evet.
Mesela orada şu anda açık olduğunu, arabanın kilitlerinin açık olduğunu gösteriyor.
Şurada. Evet.
Benimkiler içeride. Sen az önce aç dedin mesela, kilitli zannettim.
İçeride. <laughs> Aynen.
En büyük eksiklik o olabilir. Onun dışında açıkçası hiçbirinin eksikliğini hissetmiyorum, öyle söyleyeyim. Yani ben genel manasıyla çok memnunum. En sevdiğim özelliğini hadi sen sormadan söyleyeyim.
Hadi.
Isı pompası inanılmaz iyi. Bu çünkü buna yeni nesil bir ısı pompası varmış.
Evet.
beş saniye sürüyor. Yani işte o fena kar yağmıştı ya İstanbul'da.
Aha, aha.
Sadece beş saniyede arabanın içini yirmi yedi yirmi sekiz dereceye getirebiliyor.
Yani güzel bir değer.
Ve inanılmaz bir şey.
Zaten bence bu otomobili konuşmamızın sebebi de yani bu segmentte küçük bir otomobilin Kia'nın tüm yeni nesil teknolojileri bunun içine sığması, ko-, sığdırması konsantre bir şekilde yani.
Evet, kesinlikle. Aynen. Yani verimliliği, sessizliği, konforu, gidişi, sürüş keyfi, yani havalı süspansiyon varmış gibi, direksiyon turu, her şeyle müthiş.
Evet. Evet.
Ha, ne olsun isterdim?
Hı hı.
Bağlanabilirlik özelliği olsa mesela şahane olurdu bence.
Evet, ona da gelecektim. İkimiz de hastayız, ölüyoruz.
Evet ya. Ama onun dışında yani genel manasıyla gerçekten çok beğendiğim bir otomobil oldu. Ben kişiselleştirdim, fark ettiysen mat P P F yaptım.
Evet.
Yanları parlak siyah yaptım.
Hayırlı olsun. Fark etmemiştim, şimdi fark ettim.
Kar mekan tabii, kar mekan <laughs> farkıyla.
<laughs> Güzel duruyor ama.
Hayalimdeki. Evet evet güzel oldu. Mesela bak buralar normalde boyasızdı. Ben buraları boyattım.
Aha.
Yanları da ben mesela ortası normalde gövde rengi. Ben oraları da komple parlak siyah yaptırdım. Aynayı ellemedim. Tavanı mesela bak parlak siyah kaplama yaptırdım.
Evet.
Güzel duruyor.
Bunda yok mesela o.
Bu ailenin tek otomobili şu anda. Ve sen elektrikli bir otomobille bütün işini görüyorsun.
Evet. Kesinlikle.
Önerir misin? Yani hangi şartlarda ailenin tek otomobili olarak alınabilir? Şu an alınabilir mi sence bir elektrikli otomobil veya E V üç için konuşalım.
Şöyle, ben hep, e, videolarda da hep söylüyorum incelemelerde. Eğer evinizde ya da iş yerinizde bir şarj istasyonu yoksa bir kere daha düşünün.
Hı.
Çünkü otomobilin avantajı evinde ya da iş yerinde bir şarj imkanın varsa ortaya çıkıyor. Yani bunu yirmide bir oranında içten yanmalı bir otomobile göre tüketime erişiyorsun.
Evet. Hı hı.
Hani bu açıdan söylüyorum. Yoksa tabii ki gidip dışarıda bir operatörde de şarj edebilirsin ama o zaman hani maliyetler, yani attığın taş ürküttüğün kuşa değiyor mu?
Çok değmeyebiliyor.
Evet, soru işaretine dönüşüyor.
Yani aynen.
Ama ailenin tek otomobili olarak bence elektrikli araçlar kullanılabilir. Hatta bu otomobil işte yedi yüz yetmiş iki kilometrelik menziliyle bence o açıdan, e, şehir içinde.
Şehir içinde, şehir içinde. Ha, doğru.
E, o açıdan bence en avantajlı elektrikli olarak öne çıkıyor. E, hiç yolda kalmadım. iki bin on sekizden beri elektrikli otomobil kullanıyorum. Bizim daha önce işte Fluence Z'miz de vardı. elli yedi kilometre menzili vardı. elli yedi kilometre.
<laughs> elli yedi. Şimdi yeni scooter'larda var değil mi?
Sonra tabii aynen. Sonra Zoe'yi aldık.
<laughs>
dört yüz kilometre menzili vardı. D C şarjı olmayan bir elektrikli kullandık.
Elektrikli araba.
Sonrasında da buna geçtik. Yani dolayısıyla hani elektrikli araçlardan korkmaya gerek yok. Sadece iyi bir planlamaya ihtiyaç var. İyi planlamayla her yere gidebilirsin.
Son sorum. Yıllık maliyeti sana ne kadar, işte M T V'siyle, enerjisiyle aşağı yukarı bir şey söyleyebilirsin. Fikir vermesi açısından.
Yanlış hatırlamıyorsam beş bin küsur lira. M T V'sine bakmadım.
Aha, yüz elli kilowatt şeyiydi.
Ee, evet işte beş bin, beş bin küsur lira diye hatırlıyorum.
Aynen o seviyelerde.
Yani on bin lirayı öyle saysak. E, kaskoyu maskoyu sayıyor muyuz onları da?
Sayıyoruz abi.
Tamam, yirmi beş bin lirada kasko ve trafik verdim.
<laughs>
otuz beş yaptı. Tüketim olarak onu da söyleyeyim. altı bin lirada yakıt masrafın olsa evden şarjla.
Aylık mı diyorsun ona?
E, hayır, yıllık.
Ha, yıllık diyorsun.
Aha, yıllık.
İşte bak ne kadar avantajlı.
Yıllık otuz beş bin liralara falan geliyor. otuz beş.
Hadi kırk beş olsun.
kırk, kırk olsun ya.
Hadi kırk kırk beş olsun. Güzel.
kırk kırk beş olsun aynen.
Güzel değer. Son olarak bu otomobilde hoşuna gitmeyen birkaç özellikten bize bahseder misin?
S
Benim bir tanesi var, bağlanamaması hala. Ya bağlantılı özelliklerin hala olmaması.
Evet. Benim otomobilimden kaynaklı olabilir bu. Çünkü, e, diğer test aracını kullandığımızda, Doğan'la birlikte kullandığımızda onu, e, o ses gelmedi.
Hı hı.
Klima fanı en düşük kademede çalışıyorken bile bazen böyle çok derinlerden böyle bir saat gibi, o beni rahatsız ediyor. İkincisi, e, rejenerasyonla ilgili böyle bir iki defa fren merkezinden bir ses geldi. O da çok tabii ince derinden gelen bir ses ama işte bu hassasiyetten kaynaklanıyor.
Hı hı. Tabii.
Ama onun dışında her şeyinden çok memnunum aracın.
Süper. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Ne demek abi?
Sorularımızı yanıtladın.
Her zaman.
E V üç bakan kişilere de güzel bir yardımcı oldun bence. Bir güzel kılavuz niteliğinde video oldu.
Seve seve, ne demek, her zaman. Zaten videolarda da benim işte biliyorsun sürpriz yaptığım video, hala sorular geliyor.
Evet.
Orada da cevaplıyorum. Oraya da beklerim yani sorunuz varsa.
Tamam. Biz şimdi kapanışa doğru gidiyoruz ve Aslan Batur'a da çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Bu videoda size Kia E V üçün öne çıkan özelliklerini ve kullanıcı yorumlarını aktarmaya çalıştık. Bana göre bu otomobilin öne çıkan ilk üç özelliği, birincisi büyük bir pile ve iyi bir menzile sahip olması, ikincisi sınıfına göre gayet yeterli iç hacmi ve geniş saklama alanları ve üçüncüsü konforlu ve keyifli kullanım hissiyatı. Beğenmediğim üç özelliği ise birincisi en üst donanım seviyesinin veya biraz daha iyi donanım seviyesinin yüzde onluk Ö T V dilimine girememesi, ikincisi bağlantılı araç özelliklerinin hala kullanılamaması ve üçüncüsü TOGG, Tesla gibi rakiplerine göre genel boyutlarının biraz daha küçük, biraz daha kompakt olması. Peki siz E V üçü nasıl buldunuz? Yorumları mutlaka aşağıya bekliyorum. Daha çok otomobil videosu için kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.